Saniyede yirmi dört Kare'den herkese merhabalar. Bugün hem Saniyede yirmi dört Kare izleyicileri hem de aslında tüm sosyal medya kullanıcıları için özel ve önemli bir içerik hazırladım. İnternette bilgi kirliliğinden etkilenmemek ve bilgi kirliliğinin zararlarından kurtulmak ve diğer insanları da kurtarmak için neler yapmalıyız? Başlığımız bu. Hazırsanız başlayalım. Sizin de bildiğiniz üzere hem bilişim teknolojilerinin gelişimi, hem bilişim teknolojinin gelişimiyle beraber paralel olarak bilişim teknolojilerine uyumlu cihazların gelişimi, bunun yanında da özellikle sosyal medya platformlarının çok büyük bir alana yayılması, internette bilginin, haberin hızlı bir şekilde yayılmasına vesile oldu. Özellikle internet teknolojileri ve sosyal medya platformları bizlere hız ve mobilite imkanı sağladı. Bu hız ve mobilite sayesinde biz herhangi bir yerde ve herhangi bir zamanda bilişim teknolojileriyle uyumlu cihazlarımızı kullanarak anında haberlere ulaşabiliyoruz. Hatta bunun yanında bizler haber kaynağı olarak bile görev alabiliyoruz. Yaşadığımız, başımızdan geçen, gördüğümüz, şahit olduğumuz bir olayı hem sosyal medya platformlarıyla hem de bu bilişim teknolojilerinin bize sağladığı hız ve mobilite imkanlarıyla milyonlarca kişiye duyurabiliriz. Evet, bunlar güzel haberler.
Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz.
Hem haberlere hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz hem de gerektiği zaman bizler de önemli bir haber kaynağı olabiliyoruz. Ancak şüphesiz ki bu avantajlarının yanında çok ciddi bir dezavantaj da barındırmakta.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Şunu kabul etmeliyiz ki sosyal medyada bizim kadar güvenilir kullanıcılar olmayabilir. Hatta bazı kullanıcılar özel amaçlarla sosyal medyada bulunabilirler. Bir kısmı daha fazla takipçi çekmek için yalan haberler, uydurma haberler, asparagas haberler üretirken bir kısım da profesyonel amaçlarla gündem yaratmak, algıyı yönetmek, yalan haberin hızlıca yayılmasını sağlayarak panik oluşturmak gibi amaçlarla sosyal medyada ola-, olabilir. Peki bizler sosyal medyada gezinirken, sosyal medyada bir konu hakkında haber almaya çalışırken iyi niyetli haber kaynaklarıyla kötü niyetli haber kaynaklarını nasıl ayıracağız? Elbette iyi niyetli haber kaynaklarını, dürüst, objektif ve gerçekçi haber kaynaklarını takip etmek, onlardan en son haberleri almak ve bu en son haberler üzerine kendi yapacaklarımızı yapmak bize çok büyük bir avantaj sağlamakta. Ancak kötü niyetli kişilerin, farklı amaçları olan kişilerin haber kaynağı olarak kullanıldığı bu ortamlarda biz bu kötü niyetli kişilerin Kötü niyetli amaçlarına hizmet edersek bu sefer de algı yönetiminin kurbanı olacağız. Algı yönetiminin bir aracı olacağız. Belki paniğin oluşmasının nedenlerinden bir tanesi olacağız ve kötü niyetli kişilerin kötü niyetli amaçlarına alet olmuş olacağız. Aslında biz sosyal medyayı kullanırken bilgi güvenliği ve haber kaynakları ile ilgili karşımıza çıkan her türlü habere anında inanmadan önce, onunla ilgili bir aksiyon almadan önce yapmamız gereken çok basit adımlar var. Bu çok basit adımları her seferinde yerine getirirsek hem kötü niyetli kişilerin bu amaçlarını engellemiş oluruz, hem de sosyal medya sayesinde gerçek, doğru ve bağımsız haberlere ulaşmış oluruz. Bu da aynı zamanda şuna neden olur. Her ne kadar kötü niyetli kişiler sosyal medyada amaçlarına ulaşamazlarsa, bunun yanında iyi niyetli habercilik yapanlar, bağımsız gazetecilik yapanlar, bağımsız habercilik yapanlar, bunun yanında habercilik amacı olmadan seslerini duyurmak isteyenlerin de bu iyi niyetli amaçlarına hizmet etmiş oluruz. O yüzden tekrar etmekte fayda var. Sosyal medyada bilgi kirliliği çok fazla. Sosyal medyada bilgi kirliliğinden etkilenmemek için hepimizin yapması gerekenler var. Ve eğer sosyal medyada bilgi kirliliğini yok edersek sosyal medya çok daha temiz, çok daha güvenilir ve çok daha objektif bir yer haline gelir. Bu da şüphesiz ki dürüst sosyal medya kullanıcıları için oldukça güvenli bir ortam anlamına gelmekte. Bu girizgahtan sonra gelelim sosyal medyada bilgi kirliliğinden etkilenmemek ve bu bilgi kirliliğinin kaynaklarından biri olmamak için neler yapmamız gerekiyor? Hemen buna geçelim. beş basit adımda bilgi kirliliğinden etkilenmeyiz ve bu bilgi kirliliğini yayanlardan birisi olmayız. Bu beş basit adımı sürekli uyguladığımızda internette de bilgi kirliliğinin erimesini, bilgi kirliliği yayan hesapların etkisini kaybetmesini sağlayabiliriz. Gelelim ilk adımımıza. Birinci adım. Sosyal medyada ister hoşumuza gitsin, ister hoşumuza gitmesin, bizi etkileyen herhangi bir habere en başta muhakkak eleştirel bir gözle yaklaşalım. Ne onu hemen doğru kabul edelim, ne de onu hemen yanlış kabul edelim. İkinci adım. Eğer bu haber ya da içerik özellikle sosyal medyada çok hızlı bir şekilde yayılmışsa muhakkak o haberin güvenilirliğini test etmeliyiz. Özellikle hızlı yayılan haberlere çok dikkat etmeliyiz.
Üçüncü aşama, bir haber, bir post, bir içerik, bir video bizi çok mutlu edebilir. Bizi çok kızdırabilir. İlk olarak ona eleştirel bir gözle yaklaştık. Özellikle sosyal medyada hızla yayılmışsa bir durup düşündük. Üçüncü aşamada yapmamız gereken şey muhakkak kaynaklardan teyit etmek. Bu haberin doğruluğuyla ilgili haber kaynaklarını araştırmak. Üçüncü aşamamız kaynak araştırması. Dördüncü aşamaya geldik. Dördüncü aşamada birkaç farklı kaynaktan olayı teyit et- etmemiz gerekiyor. Özellikle resmi kaynaklardan olayın teyit edilmesi haberin doğru olduğu anlamına gelmekte. Dördüncü aşamamızda birkaç farklı kaynaktan bu haberin doğruluğunu test etmemiz gerekmekte. Geldik beşinci aşamaya. İlk dört aşamayı yerine getirdik ancak hala emin değiliz. Hala net olarak haberin doğru ya da yanlış olduğu konusunda kesin bir fikre kapılamadık. Yani doğruluğundan emin olmadıysak kesinlikle ve kesinlikle paylaşmamalıyız. Çünkü doğruluğundan emin olmadığımız haberleri paylaşmamız bizi de o eksik, yanlış, hatalı veya art niyetli haberin kaynağı yapabilir ve bizi takip edenleri de bu bilgi kirliliğinden etkilenmesine neden olabilir. Evet, internette gördüğümüz özel, önemli, büyük, bizi şaşırtan, bizi kızdıran, bizi mutlu eden haberlerle ilgili yapacağımız bilgi kirliliğinden etkilenmemek, bu bilgi kirliliğinin kaynaklarından birisi olmamak, bilgi kirliliği karmaşasında bizim de payımızın olmaması için bu beş adımı her önemli haberde ya da her duyuracağımız haberde, her üzerine düşüneceğimiz haberde uygulamamız gerekiyor. Böylelikle kötü niyetli, gerçekçi olmayan haberler bilgi kirliliği yaratamayacak. Bu tür hesaplar etkileşim alamayacak. Etkileşim alamadıkları için etkileri azalacak. Etkileri azaldıkları için yalan haber üretmek, bilgi kirliliği yapmak motivasyonları ve amaçları sekteye uğrayacak, giderek azalacaklar ve bizlerin de sayesinde bizler hem doğru bilgiyi edineceğiz hem de aslında kötü niyetli bilgi kirliliğinin karşısında durmuş olacağız. Her sosyal medya kullanıcısının buna dikkat etmesi gerekmekte. Çok yakın zamanda internette hızlı bir şekilde yayılan, çok fazla etkileşim alan, insanları etkileyen bazı yanlış, kötü niyetli, kötü niyetli olmasa bile temeli olmayan haberlerle ilgili de içeriklerimiz oluşacak. Yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Bu içeriği beğendiyseniz saniyede yirmi dört kareyi takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız oldukça seviniriz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.